Mutfağımdan herkese selamlar, sevgiler. Mutfağıma hoş geldiniz. Öncelikle herkesin kandilini tebrik eder, hayırlara vesile olmasına dilerim. E, dua eder, kıymetli dualarınızı beklerim. Tam da böyle kandile özel çok güzel ipek gibi bir helva yaptım. Helva yapamam diyenleri buraya alalım ve bu güzel tarifimize birlikte başlayalım. Helvamızın önce şerbetini hazırlayarak başlayalım. iki yüz milimlik bardak kullanacağım. Ölçüm bu olacak. Yine de sizlere göstermek istedim. Genelde soruyorsunuz hangi bardak diye. Klasik su bardağı. Tenceremize bir buçuk su bardağı şeker. Az şekerli sevenler bu miktarı azaltabilir. Üzerine bir buçuk su bardağı su ve bir buçuk su bardağı süt ekleyelim. Şerbetimizi biraz karıştırıp ve daha sonra ocağımızın altını açalım. Bir taşım kaynatmamız yeterli. Bugün e, helvada farklı bir malzeme kullanacağım. Bilenler var, bilmeyenler de çoğunlukta diye düşünüyorum. E, bir taşım kaynattıktan sonra helvamızın renginin daha güzel görünmesi için bir buçuk iki yemek kaşığı kadar pekmez ekleyelim. Üzüm veya dut pekmezi falan hiç fark etmez. Evinizde hangisi varsa onu kullanabilirsiniz. Pekmezi ilave ettikten sonra tekrar karıştıralım. Yanmaz yapışmaz bir tavaya yetmiş gram tereyağı alalım. Sizler bu tarifi ister sade tereyağı isterseniz sade sıvı yağ kullanarak yapabilirsiniz. Yarım çay bardağı da sıvı yağ ekledik. Yağımız eridikten sonra yakmamaya lütfen dikkat edelim. Çünkü tereyağı çok çabuk yanıyor. Evet, yağımızı iyice erittikten sonra tekrar bir buçuk su bardağı irmik, üzerine bir çay bardağı un ekleyelim. Bugün helvamızı biraz farklı yapacağız. İrmik ve un karışımı bir helva olacak. Ama bir şey söyleyeyim mi? İnanılmaz lezzetli ve çok güzel olacak. Tavamıza irmik ve unu aldıktan sonra, yani bu aşamada ocağımızı biraz kısalım. Orta kısık, yani tamamen kısık olmasın. Bir tahta kaşık yardımıyla sürekli karıştırarak böyle güzel bir renk alıncaya kadar kavuralım. Helvanın en önemli püf noktası güzelce kavrulması ve uzun sürede. Sizler için tabii saat tuttum. on beş dakikanın sonunda görmüş olduğunuz rengi almış oldu. Evet, biraz da sıvılaştı dikkat ettiyseniz.
Şimdi şerbetini ekleyebiliriz. Ben ocağımı tamamen kapattım. Sizler e, normal gazlı ocaksa e, tamamen kısa alabilirsiniz. Şerbetimizi ekleyelim. iki üç aşamada ekleyebilirsiniz. Ben bugün böyle tek aşamada ekledim ama iki üç aşamada eklemeniz daha iyi olacaktır. Ve yine sürekli karıştırarak böyle irmik ve un topak kalmayıncaya kadar pişirmeye devam edelim. Şerbetimize pekmez eklediğimiz için helvamızın rengi çok daha güzel oldu. Denemenizi tavsiye ederim. Ee, ve bu tariften sonra lütfen helva yapamam demeyin. Bu püf noktalara dikkat ederek inanılmaz güzel böyle ipek gibi bir helva yapabilirsiniz. İpek gibi unlu irmik helvamız hazır. Keşke e, görüntüyü gösterdiğim gibi bu mis kokuyu da sizlere gönderebilsem. Helvanızı ister sıcak isterseniz ılık olarak servis yapabilirsiniz. Tamamen damak tadınıza göre değişir. Tabii helvanın yapımı kadar sunumu da bence oldukça önemli. Hemen böyle helvayı tekrar yakından göstereyim ve birkaç tane sunum önerisini sizlerle paylaşayım. Sizler dilediğiniz gibi yapabilirsiniz. İsterseniz böyle bir borcama, fırın kabına helvanızı yayıp daha sonra bıçakla dilimleyebilirsiniz. Porsiyonluk olarak silikon bir kaba e, iyice bastırıp daha sonra ters çevirebilirsiniz. Tabii her evde böyle bir kap olmayabilir. Bunun yerine fincan veya küçük kaseleriniz varsa içine e, streçle içine kapatıp ve içine doldurup güzelce bastırmayı da unutmayalım lütfen. Daha sonra ters çevirelim. Her zaman olduğu gibi mutfakta çareler tükenmez. Yeter ki siz yapmaya niyetlenin e, ve yapın. Her şekilde sunumu ayrı güzel olacaktır. Ben bu sunumu e, porsiyonluk olarak gerçekten çok beğendim. Şimdi üzerine süsleyelim. Bugün fıstıkla süsledim. Sizler fındık, ceviz, evinizde ne varsa kullanabilirsiniz. Veya üzerine biraz tahin de gezdirebilirsiniz. O da inanılmaz güzel oluyor. Portakal helva uyumunu çok sevdiğim için üçüncü sunumu da portakal dilimleriyle yapmak istedim. Tabii söylemiş olduğum gibi sizler dilediğiniz gibi yapabilirsiniz. üç tane portakalı çok ince olmayacak şekilde dilimleyip ve daha sonra dondurma kaşığına dolduralım. Helvayı doldururken mutlaka kaşıkla iyice bastıralım ki çıkardıktan sonra şekli gayet güzel çıksın. Şekil vermeye devam ederken bir de dondurma veya çikolatayla da süsleyebilirsiniz. Onlar da çok güzel oluyor. Üzerlerini biraz fıstıkla süsleyelim ve bugünkü helva tarifimizi çok güzel sunumlarla hazırladık. Sizler hangi sunumu çok beğendiniz? Yazarsanız çok sevinirim.
Helvalarımızı güzelce süsledik. Şimdi lezzet testine geçebiliriz. Ama keşke dediğim gibi bu kokuyu da sizlere gönderebilsem. Nasıl güzel, misler gibi koktu. Unlu irmik helvamızın lezzeti inanılmaz güzel. Mutlaka ama mutlaka deneyin. Helva yapamam, kavuramam demeyin. Videoyu gerçekten detaylı olarak izlerseniz ilk defa yapacak olanlar bile bu tarifi eminim çok güzel yapacaklar. Hatta yaptıktan sonra benimle paylaşırsanız çok mutlu olurum. Bugün de sizlerle bir tarifin daha sonuna geldik. Kanalımda birçok helva tarifi bulabilirsiniz. Videonun açıklama kısmına linkini bırakacağım. Oradan hemen ulaşabilirsiniz. Yeni tariflerimden haberdar olmak için kanalıma abone olup ve daha sonra bildirim zilini açmayı unutmayın. Yeni tariflerle görüşünceye dek kendinize çok iyi bakın. Evinizden huzur, mutfağınızdan yemek kokusu, masanızdan sevdikleriniz eksik olmasın. Hoşça kalın, sevgiyle kalın. Videomu sonlandırdıktan sonra pekmezle ilgili e, ayrıntı vermeyi unutmuşum. Onu fark ettim. Tekrar söylemek istiyorum. Pekmez helvamıza e, herhangi bir lezzet veya şeker oranını arttırmaz. Sadece helvamızın rengini daha bir güzelleştirir. Bunu e, kullanıp veya kullanmamak tamamen sizlere kalmış diyor ve videomu burada bitiriyorum.